İyi Parti Yönetim Kurulu üyelerimiz, saygıdeğer basın mensupları. Bugün İyi Parti İlçe Başkanlığı'nın yerel market ve bakkallarımızdaki alışverişe özendirme ile alakalı olarak yapmış olduğumuz programa hoş geldiniz. Biliyorsunuz ülkemiz ekonomik ve pandemi buhranından geçiyor. Tabii burada genel anlamda marketlerimiz, kahvehanelerimiz, berberlerimiz ve bununla beraber olarak çay ocaklarımız, lokantalarımız büyük bir sıkıntı içinde. Ülkemiz bu ekonomik buhrandan kurtulması adına bu zamana kadar hükümetin yaptığı politikaların doğrultusunda büyük bir zafiyete uğradı. Bütçemiz son Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra yapılan politikalar doğrultusunda 130 milyar dolar eksiye, hazinemiz 44 milyar dolar eksiye geçti. Ve biliyorsunuz bu ekonominin kötü olmasından dolayı da yaşadığımız pandemi sürecinde bu esnafımıza destek olmadı. Bizler de Bafralı olarak Bafra'da yerel marketlerimizin bir şekilde sahiplenilmesi adına bir program düzenledik. Biliyorsunuz Bafra'da 24 tane A101 var, 19 tane BİM var, 11 tane Şok, 1 Migros, 1 tane de Carrefour var. Bu 54 tane market Bafra'da her gün 300 bin lira gibi bir rakamı alıp dışarıya götürüyor. Yani bu 300 bin lira rakam Bafra'da olmuş olsa, tabii ki bu bakkallar marketlerden alışveriş yapılmış olsa Bafralı esnafına dağılacak ve Bafra'da bir şekilde kalacak bu para. Bu anlamda Bafra'ya sahip çıkma adına biz böyle bir program yaptık. Bu ekonomik ve pandemi sürecinde bir şekilde halkımızı duyarlı hale getirme adına sizlerin de basın mensuplarının da aracılığıyla buradan halkımıza da seslenmek istiyoruz. Diyoruz ki Bafra'daki yerel marketlerimize ve bakkallarımıza sahip çıkalım. Bu programa katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Dolayı, bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Malum yerelimize sahip çıkmamız lazım. Pandemi sürecini, böyle bir lanet süreci yaşıyoruz. Kahvecimiz, kantincimiz, lokantacımız, esnafımız zor durumda. Yerele sahip çıkmazsak yarın gideceğimiz yer olmaz. A101'e bugün gidersiniz, BİM'e bugün gidersiniz, ya nakiti verirsiniz ya kredi kartınızı verirsiniz bir şey, ama mahalle bakkalına, yerel esnafınıza ya bir ay sonuna kadar bekle dediğin zaman bekler. Bu kültürümüzü kaybetmememiz lazım. Böyle duyarlı bir çalışmadan dolayı ben bunun devamını da bekliyorum ilçe başkanımın nezdinde.
Yerel esnafımıza sahip çıkmamız lazım. Bu bütün Samsun ölçeğinde ve siyasetimizi de öncelikli olarak Samsun öncelikli yapmalıyız diyerek teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize de tekrar teşekkür ediyorum.
Parti ve İyi Parti Yönetim Kurulu arkadaşlarımız Aydoğan Bey yönetiminde buraya gelerek hiçbir zaman yapılmamış bir şeyi ilk önce başarmış bulunmaktadır. Kendilerine bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda bu zamana kadar gördüğünüz gibi öyle tepkimiz de olmuştu. Başka başka zamanlarda, bayramlarda, seyranlarda hep büyük marketlerden alışveriş yapılıyordu. Bu vesileyle buradan öbür herkese, yani bütün sivil toplum örgütlerine duyurulur. Bakkalı bizim bakkalımız. Sahip çıkmasak yarın onlarla beraber biz de yok olacağız. Bu vesile iyi bir günde, iyi bir düşüncelerle İyi Parti ve İyi Parti yönetim kurullarına bu düşüncelerine teşekkür ediyor. Bunun devamını bekliyorum. Öbür büyük şeyler, iyi günler, Ramazanlarda, bayramlarda alışverişlerini esnafa dağıtılacak fakirlere dağıtılacak yardımlarını da bu vesileyle bakkaldan almalarını tavsiye ediyoruz kendilerine. Teşekkür ederim.